Konyaspor Karşıyaka maçının hazırlıklarına başladı. Tatlıcak tesislerine yapılan çalışmaya tüm oyuncular katılırken yeşil beyazlı takımın oldukça hırslı olduğu gözlendi. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan teknik direktör Osman Özdemir, kalan haftalarda kendilerini zorlu maçların beklediğini söyledi.
Bu haftaki içeride oynadığımız Denizlispor maçı ve bundan sonra oynayacağımız tüm maçlar gerçekten çok zor olacak. Çünkü sezonun sonu yaklaştıkça takımların e, sıralanmadaki yerine göre konsantrasyonları her zaman değişiyor. Ve rakip de Konyaspor olunca bu bir kat daha artıyor. E, ama biz bu zorluklara karşı koymasını bilmemiz gerekiyor. Belki oyun anlamında çok kaliteli bir oyun ortaya koyamıyoruz son bir iki haftadır. Ama bunun çok normal olduğunu söyleyebilirim. Bizde de oluşan bir baskı var. Hem oyuncularda hem bizde. İnşallah bunu kazasız belasız atlatırız.
Özdemir, hafta sonu oynanan maçta yaptığı açıklamalarla tepki toplayan Denizlispor Teknik Direktörü Osman Özköylü için bükemediği eli öpmesi gerektiğini ifade etti.
Teknik adamlar olarak bizler e, ligin sonu geldikçe konuşmalarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hem kendi oyuncularımız açısından hem de rakip oyuncular açısından. Bir kere futbol oyununda, sporda rakibe saygı diye bir durum söz konusu. Önce buna dikkat etmek lazım. Ee, sonra biz Denizlispor karşısında ilk galibiyetimiz değil bu. İlk yarıda Denizli'de de bir galibiyet almıştık. E, bükemediğin eli büke, öpeceksin diye bir laf var. Buna da biraz uymak gerekiyor.
Tecrübeli teknik adam Karşıyaka maçı içinse umutlu konuştu.
Kalan on hafta içerisinde on takım ilk altı için aday. Yani bu on haftada çok şey değişebilir. E, Karşıyaka'da bu en büyük adaylardan bir tanesi ilk altı içerisinde. E, özellikle içeride onlara karşı oynanılacak her maç çok zor. Hem taraftarıyla hem de takım anlamındaki kaliteleriyle üst seviyedeler. Zaman zaman kötü neticeler alıyor ama bu önemli değil. Her haftayı farklı değerlendirmek lazım. Önemli olan Karşıyaka'yı kendimize yaklaştırmamak puan açısından. Eğer orada iyi konsantre olabilirsek oyuna, e, disiplinli oynayabilirsek iyi neticeyle dönebiliriz.